Değerli vatandaşlarım, manevi duygularla dolu bir Ramazan ayını daha geride bırakarak Ramazan Bayramı'nı kutlamanın huzur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bu bayramı da sizlerle beraber geçirebildiğim için çok büyük mutluluk duyuyorum. Bayramlar bizim için müstesna günlerdir. Bayramlar karşılıklı sevgi, saygı, hoşgörü, bağışlama hislerini en yoğun şekilde yaşadığımız, dargınlıkları bir kenara bıraktığımız günlerdir. Bu Ramazan Bayramı'nın da aynı şekilde güzelliklere vesile olmasını diliyorum. Bu yılda Ramazan ayını ve Ramazan Bayramı'nı alışkın olduğumuzdan biraz daha farklı şekilde geçirdik. Ramazan sofralarından salgın nedeniyle mahrum kaldık. Teravih namazlarına gidemedik, toplu ibadetlerimizi yapamadık. Ama yine de bu bayramı da mutluluk ve coşku içinde kutlamamız gerektiğini düşünüyorum. Benim sizden ricam, özellikle aile büyüklerinizi ziyaret ederken ziyaret kurallarını ve salgınla mücadele tedbirlerine azami şekilde uymanızdır. Değerli vatandaşlarım, bayramlar esasen milli ve dini değerlerimizin, örneğin zayıflara, zor durumda olanlara destek olmanın, dayanışmanın, israftan kaçınmanın ne kadar önemli olduğunu da bizlere hatırlatır. Son bir yıldır yaşadıklarımızın da esasen bu milli ve manevi duygularımızın bizim açımızdan ne kadar değerli olduğunu bizlere öğrettiğini, bizlere hatırlattığını düşünüyorum. Özellikle yurt dışında bayramları kutlamak bir başkadır. Hem memleketimizden binlerce kilometre ötedeyiz, hem de aynı zamanda sevdiklerimizle birlikteyiz. Bu güzel günlerin anlamını, önemini, neden bayramları kutladığımızı lütfen çocuklarımıza da aktarın. Bu bayramın da hep birlikte mutlu bir şekilde bizlere bu güzel günleri geçirmemize vesile olmasını tekrar diliyorum. Bu vesileyle başta Almanya'ya gelen ilk kuşak vatandaşlarımız olmak üzere tüm vatandaşlarımıza sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimizin ise gözlerinden öpüyorum. Ayrıca benim sizlere ulaşmamı sağlayan DITIB Hamburg Merkez Camii'ne, Centrum TV'ye çok teşekkür ediyorum ve bütün cemaatimizin bayramını kutluyorum.